Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber abi şey yapıyoruz. Bugün size abi ben bir tane videomu tanıtacağım. Bir tane videomu tanıtmak istiyorum. Bu video izlenmeye hazır mı? Bakalım bir. İzlenmeye hazır diyor. Niye ekran görüntüsü yok bunun? YouTube koyamam. YouTube beni engellemiş. Küstüm YouTube'a. Evet abi şimdi asıl şeyimize geçelim. Ne yapalım bir? Önce abi benim bir tane planım var şimdi. O da böyle bir tane Brookhaven'de böyle bir tane hikaye. Hikaye bölümü. O hikaye bölümü tam da tamına bir 15 veya 11 bölüm olabilir. Bilmiyorum. Belki kısaltılabilir. 5 bölüm olabilir. İşte böyle o hikaye için bayağı bir uğraşıyorum. Başından beri düşünüyorum o hikaye için. Eğer o videoyu ben gönderebilirsem lütfen like atmayı unutmayın ve abone olmayı unutmayın. Sizin için göndereceğim o videoyu. Umarım eğlenirsiniz. Ve ayrıca videonun değişik şeyleri de var. Ve videonun çok heyecanlı yerleri var. Mesela böyle savaş yerleri. Sonra ne bileyim işte öyle yerler falan filan. Yani bayağı bir şey var işte. Sonra işte öyle diyelim. Ve videonun en ama en önemli şeyi abi, o videodaki bölümlerdeki ana karakter son bölümde ölüyor. Çok üzücü değil mi? İşte öyle yapacağım ve abi ve filmde bir tane canavar da olacak ama lütfen, çünkü biliyorsunuz ki Roblox'ta sadece yazışabildiğimiz için o benim için çok zor olacak. Umarım like atarsınız eğer gelirse. Yapmaya çalışacağım. Hatta bayağı bir yapmaya çalışacağım. Uğraşacağım.
Evet, umarım beğenirsiniz. Çünkü o video için bayağı bir uğraşacağım. Çünkü abi bayağı bir yeri var. Bir dakika, Oddboss istemek zaman değil. Evet, şimdi ben videoyu kapatıyorum. O bölümde olan kişilerle bir konuşmaya çalışacağım. Konuşmaya çalışacağım bayağı bir. Böyle diyeceğim ki işte öyle falan filan konuşacağım. Onlar da evet derse zaten fragmanı herhalde şey yaparım. Ama fragman belki gelir, bilmiyorum. Şimdi videomuzun sonuna gelelim. Bu arada o bölümler 15 dakika veya 20 dakika 20 dakika olacak. Ay, ay. Ama son bölümü bir 25 dakika olacak. Ve abi en güzel yanını söyleyeyim. Oha lan, kedi girdi sandım, yastık düştü. İşte en güzel yanı onların chatte yaptıklarını ben konuşturacağım ve sanki onlar konuşuyor gibi olacak. Yani siz okumakla yorulmayın. Ben biraz yorulacağım herhalde. Umarım beğenirsiniz videoyu ve yorum lazım. Yorum ve istediğiniz oyunlar varsa onları hemen hemen ama hemen iletmeye çalışacağım ve fire fire. Aslında fire fireyi ben sevmiyorum ama fire fire kolay oyun ya. Ben bir kere oynamıştım, birinci oldum, kolay oyun. Bunu isterseniz söyleyeyim. Mesela şey olabilir. Neydi? Şey olabilir. Neydi lan oyunun adı? Çok eskiden oynuyordum. Subway Surf olabilir. Subway Surf'un bu arada hilesini yüklemeye çalışıyorum. Eğer hilesini yüklersem şey yapacağım. Kendime sınırsız kaykay alacağım ve canlı yayında Nono Live'da bir 100.000 puan yapmaya çalışacağım. Ama bu arada canlı yayının bir iki dakikası şey almakla geçecek. İşte bayağı bir şey var. Aklımda bayağı bir şey var. Düşünemiyorum. Neyse, videomuzun sonuna geliyorum. Görüşmek üzere. Ve ayrıca o efsane şeyi bekleyin. Bu arada ona bir tane isim bulmayı düşünüyorum. Ve bir tane buldum zaten. Eğer başka bulamazsam onun şey yapacağım. Adı şey. <laughs> Harbiden bulamıyorum ki, yalan söylemiş oldum. Bulamadım. Boş ver ya, sadece öyle bir şey söyleyeyim. Peki ben nasıl söyleyeceğim? <gasps> Eyvah!
Şey yaparım o zaman. Adını. Alevli Dünya. Bence olur. Kanka sonra yabancılar gelip filmi bozmasın. VIP server var mı ya? Benim bir tane Roblox'ta arkadaşım var. Belki o VIP server alabilir. Bilmiyorum. VIP server alırsa herhalde güzel olur. Canavarı kim oynatacak onu bilemiyorum yalnız. Canavar oynatmak isteyen olmazsa canavar diye bir şey olmayacak. Evet, videomuzun sonuna gelelim. Görüşmek üzere. Bay bay. O videoyu bekleyin. Bay bay.